Eğlenerek ve yiyerek matematik devam ediyoruz. Şimdi üslü sayılardan A üzeri A küp. A küpe bir örnek yapacağız. Bu gördüğünüz kurabiyelerden A küp. A küp olarak iki sayısının küpünü yapalım örneğin. Şimdi bakın, iki sayısının küpü. A değişkenine iki diyelim. ikinin küpü nedir? Hemen problemi çözelim. Hemen iki sayımızı buluyoruz. Buradaki sayılarımızdan bu da ım, geleneksel eğlenerek baskılı matematik. ikinin şu üç sayımız, iki sayımız nerede? bir, iki, üç, dört, sıfır, sıfır, sekiz sayılarımızdan bir tanesi eksik galiba. Evet. Şurada iki. Evet, ikinin A'ya iki sayısını atadığımıza göre şöyle soruyu burada çözeceğiz. ikinin bakın iki sayısının küpü. Hemen iki üzeri üç yaptığımızda çocuklar burada çok eğlenceli. Hem eğleniyoruz hem matematik yapıyoruz. ikinin küpü dediğimiz zaman şöyle hemen eşittirimizi basacağız mutlaka. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir de eşittir basıyorum. ikinin küpü ne anlama geliyor? Yani ikinin küpü iki sayısının üç kere çarpımına eşittir. üç tane üç baskı yapacağız. Özellikle üzerine vurgu yapıyorum. üç tane iki bas demek. iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört eder. dört çarpı iki. Hemen şöyle açılımını da yaparsak çocuklar. Şöyle ikiyi de tekrar boyayalım. dört sayısını boyadım. iki kere iki dört eder. dört çarpı iki. Hemen şunu aralara çarpıyı da koyuyorum. Şunlara nokta koyacağım. Nokta ve çarpı aynıdır. Buna da çarpı basacağım. Hemen eşitliği yazmaya devam ediyoruz. Hem sanat yapıyoruz, hem eğleniyoruz, hem soru çözüyoruz. Evet, eşittirleri mümkün mertebe alt alta getiriyoruz. Eşittir sekiz diyoruz. sekiz sayımız da burada. Yani bu işlemi hem baskıyla yapıyoruz. sekiz yani iki üzeri üç neymiş? sekiz sayısıymış. Evet, pastaların içinden de sekiz rakamını bulduk. Hemen eşittir de koymamız gerekiyor tabi bu arada.